Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bulgur ve kıymadan yapabileceğimiz şahane bir yemek tarifim var. 2 su bardağı bulgurumun üzerine 1 su bardağı sıcak suyumu ekleyip şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir kapak kapatıp 15 dakika dinlendiriyorum. Dinlenen bulgurun üzerine 250 gram kadar kıyma, rendelemiş olduğum 1 adet kuru soğan ve 2 diş sarımsak, yarım yemek kaşığı biber salçası, biber salçası yerine 1 yemek kaşığı domates salçası da kullanabilirsiniz. Ve baharatlarımı ekliyorum. Baharat olarak ben karabiber, pul biber, kimyon ve tuz kullandım. Sizler miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Elimle güzelce yoğuruyorum. Bir çay bardağı suyum var. Kuruluk hissettikçe avucuma su alıp azar azar ekliyorum. Hepsini birden eklemiyorum. Azar azar ekliyorum. Güzel bir şekilde köfte harcımı yoğuruyorum. Biraz yoğurduktan sonra 4 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Güzelce arada kuruluk hissettikçe azar azar su ekleyip hamur kıvamına gelene kadar yoğuruyorum. Şekil verme işlemine geçtim. Tepsimin kenarını biraz unladım. Elimi hafif ıslattım. Misket büyüklüğünde küçük parçalar kopartıp elimle yuvarlıyorum. Arada bu işlemi yaparken elinizi ıslatın. Şekil verme işlemim bitti. Ben yarısını pişireceğim. Yarısını da buzluk poşetine koyup buzluğa kaldıracağım. Tencereme biraz sıvı yağ alıyorum. Yağım ısınınca yemeklik doğradığım bir adet kuru soğanımı ekleyip birazcık kavuruyorum. Soğanım kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tepeli domates salçası ekliyorum ve kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Üzerine 1 litre sıcak suyumu ekliyorum. Kaynadıktan sonra üzerine köftelerimi ekliyorum. Kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra yeteri kadar tuz ve bir çay kaşığı kuru nane ekleyip tenceremin kapağını kapatıp yemeğimi pişmeye bırakıyorum.
Yemeğim pişti. Bugünlük de benden bu kadar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.